Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli izleyici. Ben yazar ve eğitmen Ozge Akbas. Bugün bu videoda sadece para ile ilgili olan Access sorularını paylaşacağım. Çünkü sorular telkinlerden daha hızlı sonuç aldığımız zihinsel araçlardır. Eğer telkin videolarını dinlerken direnç gösterdiğinizi düşünüyorsanız öncelikli olarak Kuantum Sıçrama video serisini ve Manifest serisi videosunu öncelikli olarak tamamlamanızı tavsiye ederim. Şimdi hazırsanız parayla ilgili Access sorularına başlayalım. Bugün yürüyen para mıknatısı olmam için işime ne ekleyebilirim? Bugün hayatımda ne kadar paranın ortaya çıkmasına izin veriyorum? Her gün yarattığım paranın bir önceki günü geçmesi için ben hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Hayatımda sürekli nakit akışı olması için ne gerekir? Bugün kaç tane gelir ve yaratım akışı oluşturabilirim? Bugün bana ne neşe getirir? İşimi ve kendimi nasıl daha fazla görünür kılabilirim? İşimi büyütecek, beni daha fazla paraya götürecek işime bugün neleri ekleyebilirim ve kimlerden katkı alabilirim? Bugün işlerimizde daha çok para yaratmayı seçelim mi? Daha çok insana ulaşmam, bildiklerimi paylaşmam, katkı olmam ve bundan para kazanmam için bana ne gerekir? Neyi tamamen alıp kabul etmeye gönüllü değilim ki eğer kabul etmeye gönüllü olsaydım toplam bolluğu, bereketi ve zenginliği yaratırdım. Şimdi olduğum büyüklüğü alıp kabul ediyor olsaydım neyi harekete geçirirdim? Yapamam dediğim neyi yapardım? Konuştuğum neyi konuşmayı bırakırdım? Bugün hayatımın para ile ilgili hangi kısmını oluşturacağım? Bugün hayatıma daha fazla parayı davet etmeyi seçiyorum. Daha fazla para yaratmak için ben hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Bugüne kadar hiç seçmediğim neyi seçiyor olsaydım bu bana istediğim para realitesini oluştururdu. Bugünün o muhteşem para yaratan gün olması için neler mümkün? Eğer parayı gerçekten alıp kabul etmeyi seçseydim ve ondan keyif almaya başlasaydım, şimdiye kadar hiç tahmin etmediğim nasıl bir para realitesi oluştururdu?
İşini ve gelirini oluşturan neyi kabul etmiyorsun ki eğer kabul etseydin çok daha fazlasını yaratırdın? Para hakkında neye karar verdin ki öyle karar vermemiş olsaydın bu tamamen farklı bir nakit akışı yaratırdı. Sürekli artan miktarda para yaratan bir işimin olması nasıl olurdu? Neye benzerdi? Bana nasıl hissettirirdi? Hangi sonsuz olasılıklar benim nakit para akışımı, işimi ve başarımı büyütür? Dünyada parayla alakalı benim için keşfetmesi eğlenceli olacak daha başka ne var? Hayatımda daha fazlasını yaratacak, işime para katacak neyi ekleyebilirim? Parayla alakalı hangi bilinçaltı kodumu fark ediyor olsaydım ve değiştiriyor olsaydım, bundan 5 yıl sonra hayatım hayallerimin de ötesinde bir noktaya ulaşırdı. Neyi talep etmiyoruz ki eğer talep ediyor olsaydık hayallerimizin de ötesinde daha önce hiç seçmediğimiz bir para realitesi yaratırdık. Hangi enerji, alan ve bilinç olmaya istekli değiliz ki eğer buna gönüllü olsaydık çok fazla para yaratırdık. Şu anda ne kadar parayı alıp kabul etmeye gönüllüyüm? Herkesin benim için kolaylıkla para yaratmasını sağlamak için bugün ben hangi enerji, alan ve bilinç olabilirim? Benim için şimdi paranın ortaya çıkabileceği farklı yollar nelerdir? Bu realitenin ötesinde tüm bildiğim ve bilmediğim para kaynakları nelerdir? Evren şimdi bana göster. Eğer finansal realitemde her şeyi değiştirebilseydim ve her şeyi yaratabilseydim ne yaratırdım? Ne para yaratırdı? Para yaratmam için ne gerekir? Kendi finansal realitemi yaratmak için bugün hangi seçimleri yapabilirim? İçinde çok fazla para olan bir hayat yaratsaydım bu neye benzerdi? Şimdi paranın ortaya çıkması için neler mümkün? Bu realitenin ötesinde toplam kolaylıkla alan hızında neşeyle eğlenerek bir finansal realite oluşturmam için neler mümkün?
Neyi talep etmiyoruz ki eğer talep ediyor olsaydık hayallerimizin de ötesinde bir para realitesi yaratırdık. Hayatımda daha fazla para üretecek hayatıma neyi ekleyebilirim? Finansal realitem ile ilgili henüz talep etmediğim neler var? Hayallerimin de ötesindeki finansal realitemi yaratmak için farklı ne olmam ya da yapmam gerekir? Daha önce hiç aklıma gelmeyen nerelerden hangi farklı gelir akışları elde edebilirim? Evet arkadaşlar, sorular buraya kadardı. Daha fazla bu gibi içerikler için kanalıma abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli izleyici. Ben yazar ve eğitmen Ozge Akbas. Bugün bu videoda sadece para ile ilgili olan Access sorularını paylaşacağım. Çünkü sorular telkinlerden daha hızlı sonuç aldığımız zihinsel araçlardır. Eğer telkin videolarını dinlerken direnç gösterdiğinizi düşünüyorsanız öncelikli olarak Kuantum Sıçrama video serisini ve Manifest serisi videosunu öncelikli olarak tamamlamanızı tavsiye ederim. Şimdi hazırsanız parayla ilgili Access sorularına başlayalım. Bugün yürüyen para mıknatısı olmam için işime ne ekleyebilirim? Bugün hayatımda ne kadar paranın ortaya çıkmasına izin veriyorum? Her gün yarattığım paranın bir önceki günü geçmesi için ben hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Hayatımda sürekli nakit akışı olması için ne gerekir? Bugün kaç tane gelir ve yaratım akışı oluşturabilirim? Bugün bana ne neşe getirir? İşimi ve kendimi nasıl daha fazla görünür kılabilirim? İşimi büyütecek, beni daha fazla paraya götürecek işime bugün neleri ekleyebilirim ve kimlerden katkı alabilirim? Bugün işlerimizde daha çok para yaratmayı seçelim mi? Daha çok insana ulaşmam, bildiklerimi paylaşmam, katkı olmam ve bundan para kazanmam için bana ne gerekir? Neyi tamamen alıp kabul etmeye gönüllü değilim ki eğer kabul etmeye gönüllü olsaydım toplam bolluğu, bereketi ve zenginliği yaratırdım.
Şimdi olduğum büyüklüğü alıp kabul ediyor olsaydım neyi harekete geçirirdim? Yapamam dediğim neyi yapardım? Konuştuğum neyi konuşmayı bırakırdım? Bugün hayatımın para ile ilgili hangi kısmını oluşturacağım? Bugün hayatıma daha fazla parayı davet etmeyi seçiyorum. Daha fazla para yaratmak için ben hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Bugüne kadar hiç seçmediğim neyi seçiyor olsaydım bu bana istediğim para realitesini oluştururdu. Bugünün o muhteşem para yaratan gün olması için neler mümkün? Eğer parayı gerçekten alıp kabul etmeyi seçseydim ve ondan keyif almaya başlasaydım, şimdiye kadar hiç tahmin etmediğim nasıl bir para realitesi oluştururdu? İşini ve gelirini oluşturan neyi kabul etmiyorsun ki eğer kabul etseydin çok daha fazlasını yaratırdın? Para hakkında neye karar verdin ki?